Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım daha iyisinizdir. Bir önceki videomuzda madenciliğe giriş adlı genel bir video çekmiştik. Bugün ise biraz daha detaylandırarak alt konulara giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bugün konumuz ocak gazları arkadaşlar. Ocaklarda bulunabilecek belli başlı gazlar var arkadaşlar. İşte nedir bu gazlar? Metan, karbon monoksit, karbondioksit, hidrojen sülfür dediğimiz gazlar. Şimdi arkadaşlar metandan başlayacak olursak, metan renksiz, kokusuz, boğucu bir gazdır. %4,5 ile 15,5 konsantrasyonlarında ve 650 santigrat ısıda patlayan gazdır arkadaşlar. Şu an bu tüzük gerçi madencilik tüzüğü iptal edilmişti. Ama yönetmelikler de var. Havasında %2'den çok fazla metan bulunan yerlerde çalışma yapılamaz arkadaşlar. Bu ayaklarda ve damar içi yollarda metan oranı %1,5'u geçtiğinde, bunların bağlanmış olduğu hava dönüş yollarında ise %1'i geçemiyor arkadaşlar. Bunlar tüzük maddesi ve yönetmelik maddeleri dediğimiz gibi. Metanlı panolarda çalışmada temel ilke ortamda bulunan metan gazının dışarıya atılması veya alt limitlere düşürülmesini sağlamamız gerekiyor. Bu nasıl sağlayabiliriz bunu? İşte yer altında madenlerinde kullanmış olduğumuz elektrikli ekipmanların uygun standartlarda olması gerekiyor. İşte yeraltı yine madenlerinde ateşleme yapıyoruz arkadaşlar, patlatma yapıyoruz. Bu patlatma sırasında bir takım önlemlerin alınması gerekiyor. İşte ne gibi önlemler dersek, delikler delindiğinde, yer altında patlayıcı maddeleri yerleştireceği delikler delindiğinde mutlaka bu deliklerde metan ölçümlerinin, gaz ölçümlerinin yapılması gerekiyor. İlgili birim amirleri tarafından veya ilgili iş güvenliği mühendisleri tarafından. Eğer tehlike dereceleri üzerindeyse veya yakın ise bunlar bertaraf edilerek yasal sınırların altına veya patlama değerlerinin altına, alt limitlerine düşürmek suretiyle önceden tespitler yapılıyor ve güvenliği sağlanıyor. Yine diğer bir husus arkadaşlar, kaynak güvenliği. Biliyorsunuz yer altında kullanılan makine ve teçhizatlar var. Bu makine ve teçhizatların kırılan, dökülen veya görevini yerine getiremeyecek olan aksamlarının tamir ve bakımlarının yapılması gerekiyor. İşte burada da kaynak güvenliği veya işte spiral taşı bu kullanılması gerekiyor. Yine bu da ilgili birim amirleri tarafından ya da iş güvenliği mühendisi arkadaşlar tarafından ortam güvenliği sağlanmak suretiyle yasal sınırların altında bulunan metanı varsa çalışma yapılıyor.
İşte bu elektrik güvenliğinden bahsettik. Elektrik güvenliğinde arkadaşlar ülkemizde ve dünyada her ülkenin kendine göre belirlediği bir takım standartlar var. Nedir bu standartlar? İşte öncelikle exproof olacak arkadaşlar. Exproof dediğimiz özellik içerisindeki arkı dışarıya vermeyen veya az miktarda veren bir özellik. İşte bu alev sızdırmaz özellik de olabilir. Yine ATEX standartı var. Avrupa direktifi arkadaşlar. Yine ilerleyen konuda geleceğiz bu konuya. Mesela bir Çin standartı var. MA, MA diye yazılıyor. Bu bizim Türkiye'de yeraltı madenler, özellikle kömür ocaklarında kullanılması zorunlu hale gelen ATEX sertifikalı cihazlar, elektrikli cihazlar kullanılıyor arkadaşlar. Yine bu elektrik güvenliği içerisinde kabloların eklemeleri arkadaşlar özel başlıklarla veya protolinli olarak yapılması gerekiyor. Yine yer altında arkadaşlar antistatik malzemeler kullanılması gerekiyor. ATEX dedik. Belki çok sık duyduğumuz bir standart. Nedir arkadaşlar bu ATEX? Muhtemel patlayıcı ortamda kullanılan teçhizat ve koruyucu sistemlerle ilgili Avrupa Birliği direktifi arkadaşlar. Burada işte zon 1, zon 2, zon 3 yani tehlike derecelerine göre gruplar var. Her tehlike derece zon 1'de farklı, zon 2'de farklı, zon 3, 0'da farklı. Bu kategoriler arkadaşlar tehlike derecelerini belirtiyor. Yine dediğim gibi önümüzdeki slaytlarda bu zonlardan bahsedeceğiz. Şimdi ATEX dedik, patlayıcı ortamların gruplarına göre ele alınıyor arkadaşlar. İşte grup 1, grup 2 yani M1, M2 dediğimiz. Grup 1'de arkadaşlar maden sektörünü kapsıyor. Kullanılan aletlerin yüzey sıcaklığı kömür tozu var ise 150 santigrat dereceyi, yoksa 450 santigrat derece olabilmektedir arkadaşlar. Grup 2 madenler, grup 2'lerde ise maden sanayisi dışında kalan sektörleri kapsıyor arkadaşlar. İşte zon yani zon 0 dediğiniz ortamda sürekli çalışabiliyorsunuz. Bunda sıkıntı yok. Yüksek koruma düzeyine sahiptirler. Zon yani M2'de zon 0 ortamında ise kısa süreli zon 1'den daha uzun süre çalışabilirler arkadaşlar. Yine yeraltı madenlerinde ateşleme, biraz önceki bahsettiğimiz husus. Patlayıcı madde kullanıyoruz.
İşte bu patlayıcı maddenin oranı %1'in altında olması gerekiyor bizim o bölgede patlayıcı kullanabilmemiz için. 25 metre yarıçapındaki bir alan içerisinde ortamda, tavanda veya boşluklarda veya çatlaklarda ölçümler yapıyoruz arkadaşlar. Eğer bu yapmış olduğumuz ölçümlerde metan oranı %1'in altında olması gerekiyor. Üzerindeyse veya bu oranlarda yakın ise, üzerindeyse kesinlikle patlatma yapılmıyor. Ne yapılması gerekiyor? İşte bu bölgelerde arkadaşlar öncelikle havalandırma yapılarak ortam içerisindeki ya da bu deliklerdeki ya da o çatlaklardaki metan konsantrasyonunun dağıtılması gerekiyor arkadaşlar. O tehlike derecesinin altına düşürülmesi gerekiyor. Yine kömürde grizu emniyetli dinamitler kullanıyoruz arkadaşlar. İşte bu emisyon tip patlayıcılar ve gecikmeli kapsüller yeraltı kömür ocaklarında kullanılamaz arkadaşlar. Yasak. Ama bu emisyon ve tipi patlayıcılar ve gecikmeli kapsülleri nerede kullanıyoruz? Biraz daha metalik madenlerde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Taş bacalarda emisyon tip patlayıcılar binde 30'un 30 CH4'e kadar kullanılabilir arkadaşlar. Ateşleme yapılırken yine bu ilgili yetkinliğe sahip ateşleyici yeterlilik belgesine sahip arkadaşlar tarafından antistatik malzeme kullanılarak yapılması gerekiyor. Yine metan güvenliğinde yine diğer bir husus kaynak güvenliği arkadaşlar. Metan oranı 1030'un altında olmalıdır arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar taban yollarında kaynak yapmaktan kaçınılmalıdır. Hani bir bertaraf dediğimiz bir husus var arkadaşlar. Nedir? Bunu mümkünse yer üstünde veya sıkı hani problem teşkil etmeyecek ortamlarda kaynak yapılabilir. Ama illa yerinde mutlaka kaynak yapılması gerekiyor ise, zorunluysa dediğimiz gibi iş güvenliği tedbirleri sağlanmak suretiyle bu bölgede yine iş güvenliği mühendislerinin gözetiminde gerekli tedbirler alınmak suretiyle yapılabilir. Metan yayılmasının değişme nedenleri arkadaşlar. Burada kazı yöntemleri, kazı, faylanma, ayak arkasının oturması ya da oturmaması, havalandırma basıncı, barometrik basıncın ani değişimi, tavan taban formasyonları ve üretim yöntemi metanın yayılmasını nedenleri arasındadır arkadaşlar. Yine metan konusunda değineceğimiz hususlardan bir tanesi ani püskürme yani degaj. Yüksek basınç altındaki gaz ve kömür serbest yüzeye doğru ani püskürmesidir arkadaşlar. Degaj tehlikesi olan yerlerde mortifikörle çalışma yapılmaz. Bacalarda 25 metrelik kontrol sondajları mutlaka yapılır. 5 metre kaldığında ise bu sondajlar yenilenir arkadaşlar. Yeni yönetmeliğe göre sondaj defterleri altında da kayıt altına ilgili sondör tarafından kayıt altına alınıyor arkadaşlar. Peki bu metan drenajını nasıl yapacağız? Metan drenajını kömür panolarında üretim öncesinde metanın emilerek üretimdeki gelirin azaltılması arkadaşlar. Degajların önlenmesi gerekiyor.
Ve elde edilen metan değerlendirmesi amacıyla da yapılan çalışmalar var. Bunlar yüzeyden drenaj veya pano drenaj dediğimiz drenaj yöntemleri. İşte burada bir şekilde ifade etmeye çalıştım. Yüzeyden metan drenajı arkadaşlar. Şurası şu siyah bölge yer altımızın çalışma alanımız olsun veya panomuz olsun. İşte şu yer üzerinde, yer üstünden sondajlar yapmak suretiyle metanı drenaj etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bu da yer altında o bahsettiğimiz hani 25 metrelik sondajlar dediğimiz sondajlar arkadaşlar. Burası göçük dediğimiz kısım arka üretimin yapıldığı bölge. Yine şu siyah ok işaretiyle gösterdiğimiz hususta panoya doğru yapılan kontrol sondajları. Bu da arkadaşlar panoya paralel yapılan kontrol sondajları. İşte şurada venkür ile tahliye ediyorsunuz. Burada bu şekilde anlatmaya çalıştık. Yer altında arkadaşlar bu bahsetmiş olduğumuz metan veya zararlı gazları, özellikle metanı arkadaşlar optik metan ölçerlerle ölçebilirsiniz. Dijital katalitik sensörlü metan ölçerlerle ölçebilirsiniz. Yine dijital infrared sensörlü metan ölçerlerle ölçebilirsiniz. Ve yine gaz analiz setleriyle ölçümlerini yapabilirsiniz. Diğer bir konu karbonmonoksit gazı arkadaşlar. Yine renksiz, kokusuz, zehirleyici bir gazdır. Özellikle kömürün oksidasyonu, açık yangınlar, patlamalar ve ateşleme sonrası ortaya çıkar. Zehirleyici etkisi vardır. Zamana ve orana göre değişiklik gösterir arkadaşlar. 13 ile %13 ile 75 oranlarında ise patlayıcı özelliğe sahiptir. Evet, tabloda da gördüğünüz gibi tehlike sınırlarını burada görselde de görebilirsiniz. Hafif zehirlenme 1 saat ve daha az sürede 480 ppm'de arkadaşlar. Bu arada ppm arkadaşlar milyonda 1 demektir. 480 ppm'de arkadaşlar hafif zehirlenme. Tabii kaldığı süreye göre bağlı olarak değişkenlik gösteriyor. Yine ciddi zehirlenme arkadaşlar 30-60 dakika arasında gerçekleşiyor. 1280 ppm ve üzeri değerlerde. Çok kısa zaman içerisinde ölüm meydana geliyorsa bu mutlaka 4000 ppm üzerindedir arkadaşlar. Karbonmonoksitle mücadele endojen yangınlara karşı uygun üretim yöntemi seçilmelidir arkadaşlar. Üretim esnasında yangınların önüne geçecek uygulamalar yapılmalıdır. Ferdi CO maskesi kullanılmalıdır. Artık arkadaşlar bu ferdi CO maskesi değil, ferdi OFK oksijen maskesi yine yasal sınırların içerisinde ise tabi o yüksek değerli sınırları aşmışsa o bölge tahliye edilmeli. İlgili Tahlisiye birimi tarafından işte barajlanmak suretiyle veya kül takviyesi yapılmak suretiyle farklı önlemler alınabilir arkadaşlar. Mutlaka personelin işte bu karbonmonoksit gazında veya zararlı gazlarda veya acil durumlarda personel kaçış yönlerini bilmeli. En yakın temiz havaya ulaşacak yönlendirmelerin mutlaka yapılması gerekir. Karbondioksit arkadaşlar renksiz, hafif asit kokusu ve tadı olan boğucu bir gazdır. Yine binde 5 çalışma sınırı değeri vardır. %3 solunum zorlaşır. Uzun süreli çalışmalarda ise ölüm riski başlar. %6 solunum çok zorlaşır. 10'da koma, %20'de ise ölüm meydana gelir. Yine hidrojen sülfür arkadaşlar renksiz, çürük yumurta kokusu kokan bir gaz olarak bilinir madenciler tarafından. Eski imalatlardaki organik maddelerin suda çözülmesiyle oluşur. Yine dediğimiz gibi binde 1 ve üzerinde ani ölüm meydana gelir arkadaşlar. Burada gazların yoğunluğu ve özgül ağırlıklarını biz belirttik. Niye belirttik arkadaşlar? Oksijen özgül ağırlığı 1.1 olduğu için ortam havasında mutlaka ortam seviyelerinde bulunur. Metan özgül ağırlığı 0.55'tir arkadaşlar. Bu havadan hafif olduğu için ne olacaktır? Tavan kısımlarında, tavan boşluklarında biriken bir gaz çeşidi olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Yine karbon monoksit yine dediğimiz gibi 0.96. Bu da arkadaşlar havanın ağırlığı 1 biliyorsunuz, özgül ağırlığı. Havaya yakın olduğu için göz hizasında veya ortam havasına yakın yerlerde bulunur. Karbondioksit arkadaşlar 1.52 özgül ağırlığı. Bu ne demek? Şu, havadan ağır olduğu için tabanlarda, direk diplerinde bulunan ve %20 seviyelerine ulaştığında ani ölümlere neden olan boğucu bir gaz arkadaşlar. H2S arkadaşlar yine ortam havasına yakın yerlerde bulunur. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz ocak gazları idi. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.